Mehmet ve Burhanettin Ertekin Parkı'nda peyzaj çalışması sürüyor.
Oldu. Ha, bu da aynı şey. Bu da güzel.
Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, Kale Mahallesi'ne yapımı devam eden parkta peyzaj çalışmasını inceledi. Güven, Kale Mahallesi'ne yeşil alanımız kısıtlıydı. Bu mahallemizde bize yeşil alan olarak hibe eden Ertekin ailemiz sayesinde güzel bir parka kavuştu. Afşin'imize hayırlı olsun açıklamasında bulundu.
Meclis kararıyla isimlerini vermiştik. Hemen hemşerilerim sorabilir. Ya onların isimlerini niye verdiniz? Özellikleri neydi? Bu alanı Afşin Belediyesi'ne yeşil alan yapılmak üzere alanı hibe eden insanlar, Allah rahmet etsin. İkisi de şu an hayatta değil. Yakınları, oğlu bize hibe etti. Biz de bunun karşılığında isimlerini yaşatalım istedik. Bu bölgenin tamamının sahipleriydi. Tapularını verdiler, okul alanını bıraktılar. Buraya da Afşin Belediyesi'ne yeşil alan yapılmak üzere hibe ettiler. Biz onların alanlarını yaşatmak istedik. Burada şimdiye kadar maddi imkansızlıklar yüzünden işin bir kısmını biz yapıyorduk. Bir kısmını ihale ediyorduk. Burada anahtar teslimi yaptığımız ilk işlerimizden bir tanesi. Yeşillendirilmesiyle, çocuk oyun alanlarıyla tamamen anahtar teslimi ihale ettik. Sanırım çok güzel bir iş çıkacak. Ben Afşin'imize hayırlı olsun diyorum. Yüklenici firmamıza teşekkür ediyorum. Peyzaj firmamıza teşekkür ediyorum. Burada çok çeşitli ağaçlarımız var. Akça ağaçtan çınara kadar, diş budağa kadar, pablonya'ya kadar değişik ağaçlarımız var. Ihlamura kadar. İnşallah ağaçların gelişimiyle de cennet gibi bir alan olacak. Mahalle halkına, Afşin'e hayırlı olsun diyorum.